Gel.
Buğlem, sana ne aldım?
Ne?
Bak sana ne aldım?
Baba, canım babam benim. Sen çok seviyorum.
Bak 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 bak. Gel bakalım bu neymiş böyle? Bir kutu açılışı yapalım.
Baba, ben sana diyorum nasıl yapıyor musun?
Ne kızım?
Bak şimdi bunu çıkarıyorsun. Tamam mı?
Oo, bu neymiş Buğlem?
Baba, bunu ben biliyorum.
Sandalyesi mi?
Bunu ben biliyorum baba.
Biliyor musun kızım? Bir aç bakalım. Oo, sandalyesi.
Bak bu da şeyi.
Ne kızım?
Masası.
Aferin kız sana.
Ne çalışıyorsun bunda?
Aa, Buğlem Barbie bebekliymiş.
Bak, Bak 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 bak. Ay
Onu sen düzelt kızım.
ay dur baba.
Oo, çok güzelmiş. Otur bakalım kızım.
Bir de böyle.
Bir de sana ne aldık? Buğlem yazı tahtası. Hem kalemi de var. Bununla hem yazıyorsun hem siliyorsun kızım.
Evet.
Aç bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle şuradan açıyorsun bak.
Nasıl?
Şöyle. Vay. Çok güzelmiş. Vay canına. Oo, kalemi de var içinde. Buğlem.
Kalemi.
Buğlem. Buğlem bak böyle yazıyorsun. Dur şöyle yapıyorsun bir saniye kızım.
Ver baba.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Yaz bakalım.
Bak bunu
Şöyle. Yaz bakalım.
Şimdi evet.
Oo, aferin sana. Sil bakalım kızım. Helal be. Aferin sana. Buğlem beğendin mi hediyeni kızım?
Hı hı.
Bir öpücük alayım. Güle güle kullan kızım.
Baba, ama şimdi gitmiyorum açmaya.